Ay, ne yapıyorsun aşkım? Oğlum misafirliğe mi geldiniz ya? Serra, Serra ne yapıyorsun aşkım?
Ben
Sonunda geldiniz gezmeye. Biraz bahçede de oyun oynadınız.
bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun aşkım?
Bir şey yapıyorum. Bak bunu.
Ne? Hı hı, aferin sana.
Bunu yapıyorum. Ama hep yeterim.
Bravo. Ne yapıyorsun? Arkadaşlarına söyle.
Yeterim. Bak hep yeterim.
Hepsini koyuyorsun. Burayı bayağı dağıttılar bunlar ya. Berkay şimdi kim burayı toparlayacak oğlum? Kim toparlayacak burayı Berkay? Ha? Çok dağıttınız. Eylül. Eylül. Berkay. Berkay ne yapıyorsun? Aa. Berkay. Aferin sana. Aferin sana. Bak neler neler yaptın. Fakat biraz oğlum. Oğlum aşkım. Aferin sana, yapıyorsun. Evet, çok güzel oldu. Bir tane de arabamızı bulalım. Oradan gezdirelim. Ne dersin oğlum?
Değişir.
Hı hı. Gez.
Değişir. Ben de video Değişir.
Gezdirelim oğlum. Hadi gel oğlum.
Arkadaşlar bakın bunlar yo-yo coronavirüs. Bak şimdi size bunlar yapışır. Duvarda yapışıyor.
Bakalım, bakalım duvara yapışıyormuş. Evet.
Ay bir dakika.
Ay göster oğlum. Göster Sidar'cığım. Göster, göster, göster. Duvara yapışıyorlarmış. Aa, gerçekten yapıştı ya. Gerçekten yapıştı. Aa, çok güzel.
Ben bunu da
Evet, evet, evet.
Baba. Baba.
Araba çalışıyor. Evet, arabalar çalışıyor oğlum. Evet aşkım, gezmeye geldik. Şimdi arabayı çalıştırıyoruz. Araba düt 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 düt.
Hayır.
Bizi eve götürür müsün araba? Bizi eve götürür müsün? Berkay, bu araba eve götürür mü bizi sence? Serracığım ne? Bebek mi o?
Aha bebek çıktı tamam.
Gidiyor musun? Nereye gidiyorsun? Aa, tren gibi bir şey yaptı benim oğlum. Çok güzel. Oo. Ne? Ne oldu oğlum? Oo, tren, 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 tren oldu bu galiba. Düt düt, çekilin yoldan. Çekilin, çekilin. Aa Berkay baksana, arabamız da var. Burada az önce yaptığın arabamız da var. Hadi, hadi oğlum. Hadi çalıştır bakalım. Düt düt. Düt düt Berkay. Düt düt. Aman Allah'ım, trene bak. Aa, takside. Takside bakar mısın, bize eşlik edecek mi acaba? Trene eşlik edecek mi? Hayır. Taksi kara aracı. Karada gider. Tren raylı bir sistem. O yüzden o da rayda gider değil mi oğlum? İkisi aynı yerde gitmez. Heh. Hı.
Çiçek.
Evet teker ne oldu? Evet oğlum.
Oo, bir tane daha dolar.
Hı hı. Bu da yapışıyor. Çok güzel Berkay. Tamam. Tamam. Aa, Berkay bebek yok. Nerede oğlum bebeğin? Nerede bebeğin? Aa, bebek yok. Serra bebek nerede? Arayın bakalım, bulun bakalım. Buldunuz. Ne buldunuz?
Dur, rengi sormadım ben.
Aferin size. Ne?
Rengi
Buldu buldu Berkay buldu. Berkay aferin size. Bakalım bu bir ağlayan bebek mi? Aa, bu bir ağlayan bebek mi? Evet. Bebek ağlıyor. İnga inga.
De, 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 de.
Siz oyun mu oynuyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz?
Ben sana saçını yıkıyorum ama.
Berkay saçını mı yıkıyorsun?
Ben de dur bir. Dur.
Şimdi renkleri öğrenelim çocuklar. Bakalım renkleri öğrenelim.
Hayır.
Mavi hangisi çocuklar? Maviyi gösterin bana.
Bu.
Mavi o mu? Aferin Berkay, sen bildin.
Mavi bu. Mavi gözlerim buna.
Tamam, bulduk.
Mavi. Mavi.
Aferin. Şimdi kırmızıyı gösterin bakalım. Kırmızı hangisi?
Kırmızı.
Evet, kırmızı.
Kırmızı yeşil.
Tamam, tamam, tamam. Şimdi de yeşili gösterin çocuklar. Yeşil.
Yeşil.
Yeşil, aferin size. Bravo.
Yeşil.
Süpersiniz. Güzel mi peki?
Bu sefer yeşil.
Berkay sarı.
Sarı.
Evet.
Ben açık mavi.
Açık mavi.
Ben sarı buldum.
Sarı buldum. Peki sayın bakalım kaç tane? Aa, çok güzel eğleniyorsunuz. Bayağı buraları da dağıttınız çocuklar.
Hayır, başka ne var?
Evet. Tamam.
Başka ne var?
Başka mı? Başka.
Beyler, beyler, bir şey yapıyor.
Bebek ağlıyor va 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 va.
Hayır, hayır ağlamıyor.
Bebek ağlıyor va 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 va. Oğlum, bebeğiniz mi ağlıyor?
Hayır ağlamıyor.
Aa, ağlamıyor mu Serra?
Hayır, alo, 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 alo.
Bence ağlıyor.
Alo, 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 alo.
Aa, tamam hadi saklayın. Hı.
Ağlamıyor. Ağlamıyor dedi bebek.
Bence ağlıyor ağlıyor. Hadi gel. Berkay ne yapıyorsunuz ya? Hadi Berkay bay bay de. Berkay bay bay de. Arkadaşlar görüşürüz.